Önce kuafördüm, dükkanım vardı.
Ha evet, pandemide kapattığını söylemiştin.
Hı hı. Hı hı, pandemide kapatmıştım.
Doğru, hatırladım.
Aslı Hanım, Beste Hanım bütün hafta boyunca çok iyi kuaför olduğunu söylemişti.
Efendim? Evet evet.
Acaba bir saç kesimi mi yapsa?
Aa evet, neden olmasın?
Olur, olur. Büyük bir zevkle.
Saçını kestirmek
Evet.
Beste Hanım, bir benim saçlarıma bakar mısınız?
isteyen varsa.
Tabii ki.
Kırıklar var mı?
Birazcık uçlarında var. Birazcık uçlarından alabiliriz Aslı Hanım.
Hadi canım.
Hı hı.
Şimdi.
Evet, olur.
Zaten saçları gayet güzel, ombreli.
Gerçekten. Evet, bence de.
Sadece uçlarından kırıklarını alabiliriz.
Ben arkadaşımıza güveniyorum.
Vallahi peki sen kesmek istiyorsan, sen
Kesebiliriz.
Tamam.
de kestirmek istiyorsan kızlar biz de izleyelim o zaman. Bize de
Aynen.
Hadi bakalım.
izlemek düşer.
<laughs>
Vallahi öyle. Hadi görelim.
Tamam.
Evet. Harikasın vallahi, aldı makası tarağı geldi.
Evet.
Hazırlandık.
Saçlarım.
Uçlar temizleniyor vallahi. Gelmişken arkadaşın onu da hallediyor.
Sağ olsun. Hallettireyim dedim.
Damla.
Sağ olsun Beste Hanım. Vakit bulamamıştım kuaföre gitmeye Aslı Hanım.
E doğru.
İyi oldu.
Şimdi Besteciğim nereden başlamalı saçı kesmeye önce?
Arka kısmından başlamalı.
Arka orta mı?
Önler, evet, önler en son kesilmeli Aslı Hanım.
Tamam. O yüzden sen?
Önlerde mesela hareket isterler. Onlar en son konuşuluyor mesela. Önce arka taraf hallediliyor.
Evet.
Kesimde genelde düz kesimde böyle katlı kesimde daha farklı oluyor Aslı Hanım.
Hı. Kuru kesmezler kimisi, kimi de kuru keser saçı fönlü.
Kuru kesim daha mantıklı.
Neden?
Saç şey olduğu için ıslakken saç çekiyor mesela ama uzunken mesela düzken saç daha doğru bir kesim oluyor.
Daha doğru bir kesim oluyor.
Aynen öyle.
Beste Hanım çok kesmeyin.
Yok yok canım. Sen korkma, merak etme.
Sen katlı mı kesiyorsun hafif böyle? Ha?
Sadece kırık alıyorum şu an Aslı Hanım.
Beşe.
Bu katlı kesim olmuyor.
Ha. Aralardan alıyor böyle. Değişik bir stil yapıyor.
Evet.
Güzel yapıyor. Şey derler genelde Arnavutların böyle saçları böyle yüksek yüksek değişik topuzları vardır.
Evet, bizde var.
Ha.
<laughs> Şu anda gördüğünüz üzere.
Senin daha yükseğini de gördüm ben böyle şekilli şekilli böyle ya arabalara falan binemiyorlar o saçla.
Benim kına gecem de öyle Aslı Hanım. Hı hı. Evet. <laughs>
O yüzden çok iyi kuaför çıkıyor oradan.
Evet.
Saç konusunda uzmanlar.
Çok alengirli yapıyorlar değil mi saçları?
Evet, evet, evet. Bizim Bayrampaşa o konuda biraz şey meşhurdur. Topuz konusunda evet.
Öyle mi? Ha. Sen de öyle saçlar yapabiliyor musun? Yüksek yüksek.
Yapıyorum Aslanım. Evet, yapıyorum.
Nasıl gidiyor Beste Hanım?
Güzel gidiyor şu an. Bir sıkıntı yok.
Güzel, çok iyi gidiyor, ben görüyorum.
Bak ne kadar aldığımı görüyorsun.
Teşekkür ederim.
Beste Hanım, bu işlemin ücreti ne kadar?
Buyurun dış ses.
Evet.
Bu işlemin şu anki ücreti fönüyle birlikte 100 TL.
Aa, uygunmuş.
Aa,
Uygun.
Benim kuaförüm 50 TL'ye yapıyor ama.
kesimi aynı.
Bak şahane de kesiyor. Efendim burada saçımızı kestiriyoruz. Fönümüzü yapıyoruz. Maksimum ödeyeceğiniz rakam 100 TL.
Aynen öyle.
Emel sizin orada ne kadar?
50 TL Aslanım.
Sizin oranın semtini söyle.
Bayrampaşa, bizim de Gazi Osman Paşa, aynı semtteyiz.
Hem kesim hem fön.
Evet, evet.
Yıkama.
Aynen, hepsi içinde 50 TL.
Bu zamlardan sonra.
Evet, aynen, daha yeni çünkü gittim, işlem gördü saçım.
Saç geliyor.
Biliyorum.
Aa,
Kuaförümün adını da verebilirim.
Ay daha neler.
Yok, reklam yapmaya gerek yok. Semti verdin yeter.
Yeterli.
Tamamdır canım.
Zaten sizin semte gelince bizim yayından sonra Emel'in evi nerede deyince gösterirler.
Teşekkür ederim. <laughs>
Merak etme.
Güle güle kullan
Bakayım.
Teşekkür ederim Beste Hanım.
canım. Ben şunları bırakıp hemen geleyim.
Ay. Tamam, bırak aşkım.
Damla Hanım, siz de gidip silkelenir misiniz?
Şöyle de. Ay çok güzel olmuş.
Gerçekten.
Nasıl buldunuz
Teşekkür ederim.
Oturamam yanında
kızlar?
Eteğiniz
Size de.
asla.
berbat oldu. Çok güzel oldu.
Vallahi.
Silkelenseniz gidip.
Arkadaşımızın eline sağlık.
Çok güzel olmuş, evet.
Vallahi ellerine sağlık bir
Şöyle üstümü silkeleyeyim.